Selam, ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte Şahin'in yeni bölümünü inceliyoruz. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. Ha bu arada bu videoda spoiler vardır. İyi seyirler diliyorum. Bölüme başlangıcında Şahin ve Zeynep patronu ararken görüyoruz. Peki neden? Çünkü bir önceki bölümde hatırlayanlar bilir ki Şahin karşı çeteye bir tane savaş ilan etmişti ve ondan sonrasında ise bir tane otele gelmişlerdi ve orada da ise bölüm sonlanmıştı ve yine bölümün burada başlıyor ve ondan sonrasında ise Şahin diyor ki onu bırak, biz onu bulduğumuzda ikimiz beraber onun kafasını sıkacağız diyor ve ondan sonrasında ise yola çıkıyor efendim. Ve ondan sonrasında ise tam giderken Zeynep'e şunu diyor: kapıyı hiç kimseye açma, ben gideceğim, karşı çeteyle konuşmaya çalışacağım ve onları ikna etmeye çalışacağım diyor ve yola çıkıyor ve ondan sonrasında ise ve hop direkt geldi ve burası kartalların bölgesi, görmüş olduğunuz gibi bu iki adam Şahin'i tanıdı ama ve lakin bir şey yapamazlar ve ondan sonrasında ise Şahin korka korka motordan iniyor, az kalsa araba diyecektim, motordan iniyor ve o adamla, bakın şu gördüğünüz adamla konuşmaya gidiyor ve tam konuşurken adam direkt onu tanıyor ve silahını çekiyor ama ve lakin Şahin yine konuşmasıyla adamı etkiliyor ve ondan sonrasında ise Şahin adamı gereksiz yere diyor ki tankiniz çalıyor, çabuk oraya bak ve diyor ve ondan sonrasında ise adama diyor ki yanlış gördüm diyor ve aslında kedi olduğunu görüyor, siyah bir tane kedi olduğunu görüyor ve ondan sonrasında ise adam diyor ki gel gidelim kardeşim, ben seni öldüremem çünkü patron da ise onun kellesini alır, kuzgunların başı olan kellesini alır ve ondan sonrasında ise içeriye giriyor. Ve tabii ki de yine korka korka içeri giriyor ve kartalların başı olan patronla tanışıyoruz. Ve ondan sonrasında ise Şahin diyor ki bak savaşı biz ilan etmedik, patron dedi ki oraya gidin ve bir şeyler yapın, adamlarını öldürün ve ondan sonrasında ise geri getirin. Aslında Şahin bütün suçu patronun üzerine atacakmış ve ondan sonrasında ise tabii ki de o olan oluyor. Şahin de ise patronu öldürüp çetenin başına geçecek. Aslında gerçek planı bu. Ve ondan sonrasında ise Şahin patronu diyor ki ben Zeynep'e aşığım, istersen patron kellesini alayım ama Zeynep'e karışma diyor. Ama ve lakin patron diyor ki benim adamımı, benim mekanıma olan yeri adam öldüreceksiniz ve diyorsun ki öldürmeyeyim diyor. Ve ondan sonrasında ise Şahin aslında gerçek planı olan öne sürüyor ve tabii ki de motorları bam, dur lan niye gelmedi? Da, hadi gel. Bam ve motorları patlatıyor ve ondan sonrasında ise patron Şahin'den çok korkmuş olmalı ki onu direkt serbest bıraktı ve ondan sonrasında ise aslında Şahin'in gerçek planını anlıyoruz. Aslında Şahin'in gerçek planı değil, sadece kurguladığı bir tane plan anlıyoruz ve ondan sonrasında ise tabii ki de o adam çok saf olmalı ki direkt Şahin'i kandı ve Şahin de ise motorların bir tanesini el bombası ya da patlayıcı kuruyor ve aslında bunu onları tehdit için kullanıyor ve ondan sonrasında ise eğer onu serbest bırakmayacağını Eğer serbest onu bırakmazlarsa tabii ki de onu yapacak. Tabii ki de ne yapacak? Oldukları yere el bombasını, el bomba değil ha bu arada, patlayıcı ekleyecek ve eğer onu serbest bırakmazlarsa onu patlatacak. Çünkü Şahin'in kaybedecek hiçbir şey olmadığını söylüyor ve aslında burada patron pek belli etmese de Şahin'den bayağı bir tırsıyor yani arkadaşlar, tırsıyor. Ya düşünsenize, sizin mekanınıza geliyor ve el bombasını patlatıyor ve ondan sonrasında ise Şahin diyor ki 48 saatiniz var, onu ben sizden haber bekliyorum diyor ve burada da ise bölümün sonu. İzlediğiniz için çok teşekkürler, takipte kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.